Alacak yerim var. Ama akşama diyorum yemek yapacak param yok. 8 tane doktor hakaret ettiler. Buyurun. Şimdi devlet sahip çıkmıyor. Ben bugün de giderim kendimi intihar ederim. %85 de engellim de var.
Hı hı.
Şimdi ne maaşım orada kadar da vermiyor. Nerede bırakıyor ben ilaç da alabiliyorum. İkametim nüfus müdürlüğüne de gittim. Böyle adaleti ben görmemişim. Ben görmemişim. Hayatta da ben böyle adaleti de görmemişim. Ben kalacak yerim var. Akşama 4 günde evi çoluk çocuğum da yok. 4 günde ben aç, susuz sokakta da yatıp kalkıyorum.
Siz kalacak yeriniz mi yok?
Devlet değil. Var, kalacak yerim var. Ama akşama diyorum yemek yapacak param yok. Bakkala gidiyorum. Para, bir ekmek alacak yok. Maaşım da bana kadar vermiyorlar. Bu böyle. Rapor bu kadar da verdi.
Yani maaş mı bağlanmadı size?
Ben maaşım alıyordu.
Hı hı.
Sürekli de raporum 8 tane doktor hakaret ettiler. Buyurun. 8 tane doktor hakaret etti. Şimdi devlet sahip çıkmıyor. Evet. Ben 1 milyar, 2 milyar 800 lira maaşım alıyordu. O. Şimdi rapor da burada. Niye yalan söyleyeceğim? Devlet şimdi sahip çıkmıyor.
Mehmet Ali Özen Bey. İsminiz Mehmet Ali Özen.
Evet.
Belki sesinizi duyup size yardım edecek, iletişime geçecek yetkililer çıkacaktır.
Ama bırakmıyorlar. Kardeşim çocuğum var. Bir sen ikameti seçimden sonra daha benim kaç gün var maaşa. Ben ilaç raporu üzerinde de
Maaş almaya devam ediyorsunuz ama henüz günü gelmedi anladığım kadarıyla, öyle mi?
yok. Bunu geldi. Şimdi bunu değişti. Bunu değişti.
Yeni rapor çıkardınız.
Yeni rapor buyur. Bu.
Şimdi buyur. Şimdi yeni rapor buyur.
Yani bu rapora göre engelli maaşı alamıyor musunuz?
Alamıyorum. Dedi seçim bardak kadar alamıyorsun. İlaç
Bir önceki raporunuzda alabiliyordunuz engelli maaş. Şu an alamıyorsunuz.
alabiliyordu, alabiliyordu. Şimdi ilacı da alamıyorum. Tek sahibim Allah'tır. Nur bu da ağaç susuz. Yani ne işim var sokakta?
İnşallah en kısa sürede destek olacak yetkililer çıkar.
Abi yetkililere destek vermiyorlar. İkameti bırakmadılar. Nüfus müdürüne gitti.
Şu an ikametiniz
Ağrı'dadır.
Ağrı'da.
Evet. Ben bu tarafı istedim. Dedi seçimden sonra ikameti alacaksın.
Yani ikametinizi de şu an İstanbul'da oturduğunuz eve geçiremediniz. Ağrı'da görünüyor.
Evet.
Peki size yetkililer ulaşmak istese nasıl ulaşabilirler? İkametiniz resmi görünen yerde olsaydı evet belki o şekilde ulaşılabilirdi ama cep telefonu numaranız varsa.
Benim cep telefonum yok.
Cep telefonunuz yok.
Yok. Ben de istiyordum.
Zor.
Ben sıcak yerde oturayım. Ben de istiyordum. Ben insan olacağım.
Peki hangi ilçede, hangi mahallede oturuyorsunuz onu alalım.
Ben mi? Ben Gebze Kocaeli'de oturuyorum. Ya Çayırova'da oturuyorum.
Gebze Kocaeli Çayırova'da oturuyorsunuz. Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler peki?
Ben bilmiyorum. Ben ne okuma yazarım var, ne de bir şey var. Ben bugün de giderim kendimi intihar ederim.
Yok yok, öyle düşünmeyin lütfen.
Hadi Allah'a emanet.
Hoşça kalın.